Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Galiba bu bizim Bobo. Yine her zamanki gibi uyuyakalmış. Bobo!
Hı, ne oldu?
Ee, Bobo hadi gelir misin artık?
Uyuyorum.
Bobo!
Tamam tamam kalktım.
Hadi gel. <laughs>
Tamam kalktım kalktım.
Evet, hoş geldin Bobo. <laughs> Bobo!
Ha, ne oldu, geldik mi?
Geldik Bobo.
Niye uyandırıyorsun beni?
Bobo saat kaç oldu?
Kaç olmuş ki?
E, öğlen oldu neredeyse.
E ne olmuş ki, ben her zaman bu saate kadar uyuyorum.
Bu, bu saate kadar uyunur mu hiç?
Uyunmaz mı?
Uyunmaz tabii ki de.
Niye, ben yanlış mı yapıyorum?
Yanlış yapıyorsun.
Ama ben hep böyle bu saatlere kadar uyuyorum her gün.
Hayır Bobo. Kaçta yatıyorsun peki?
Ben şeyde yatıyorum.
Kaçta?
Ee, saat on ikide.
on ikide mi?
on ikide mi?
on ikide yatılır mı?
Yatılmaz mı?
Yatılmaz tabii ki.
Ama benim uykum gelmiyor.
Hayır Bobo. Ba- bak, bizim düzenli e, uyumamız gerekiyor. Sen kaç yaşındasın?
Ben mi?
Evet.
beş yaşındayım.
Bak, beş yaşında gelişim çağındasın yani.
Hı.
Gelişim çağındaki e, çocuklar düzenli gece uykusu uyuması gerekiyor.
Ha, ama benim en sevdiğim diziler saat dokuzda başlıyor.
En sevdiğin dizi mi?
Hı.
O zaman sen çok fazla televizyonda izliyorsun.
Aa, ben televizyon izlemeden bir dakika geçiremem.
Bobo öyle olmaz. E, bir şey soracağım sana.
Ha.
E, sen bir gününü nasıl geçiriyorsun? Anlatır mısın?
Bir günümü mü?
Evet.
Anlatayım mı?
Anlat bakalım. yirmi dört saatini anlat.
Şimdi yirmi dört saatimi anlatayım.
Anlat.
yirmi dört saatin on saatin uyuyorum. on saat yemek yiyorum.
E? Evet.
dört saatte televizyon izliyorum.
dört saat mi?
Evet.
İyi de dört saat televizyon izlenmez ki.
Niye?
E, sonra gözlerin bozulur.
Gözlerim bozulur mu?
Evet.
Ay şey, galiba haklısın ama şimdi okul tatili olduğu için ben böyle kendimi böyle çok konsantre olamıyorum yani.
Hayır Bobo. Okullar yakında açılacak.
Ha.
E, okullar yakında açıldığı zaman normal okul düzeni nasılsa ona alışman gerekecek.
Haklısın. Bu...
E, şu, şu andan itibaren e, kendini alıştırmalısın.
Tamam. Pek erken kalk.
Erken yatıp erken kalkmalısın.
Ama benim uykum gelmiyor. Ne yapacağız?
Uykun gelmiyor. E, uykunun gelmesi için birkaç yöntem var.
Aa, neymiş onlar?
E, mesela bir tanesini deneyelim.
Deneyelim.
Kapat gözlerini.
Gözlerimi mi?
Evet.
Önce sen kapat.
Sen kapat.
Ha sen kapat.
Hayır, sen kapat.
Hadi sen kapat ya.
Bobo.
Tamam kapattım.
Evet. Şimdi hayal et. Koyunlar geçiyor. Say bakalım koyunları. Bo- Bobo.
Tamam tamam kapattım.
Hadi.
Ne, ne sayıyorduk?
Koyun.
Koyun.
Evet, say bakalım.
Bir koyun.
Evet.
İki tombik koyun.
Tamam.
Üç güzel koyun.
Evet.
Ağzım sıvandı. Güzel bir kebap.
Bir tane lahmacun zıpladı. Bir tane...
Baba!
Evet, ne oldu?
Koyun sayıyorduk. Ne yapıyorsun?
Ya koyun sayınca karnım acıktı.
Aa, böyle olmayacak baba. Ee, biz en iyisi bak. Ah, çok güzel.
Heh.
Masal kitabı okumalıyız.
Aa, masal kitabı.
Evet.
Ama benim okuma malzemem yok ki.
Tamam, ben sana okurum.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ay canım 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 canım.
Tamam. E, ta- tamam.
O zaman benim en sevdiğim masalı oku.
Hangisi?
Şey, Nasrettin Hoca'nın e, göle maya çaldı.
İyi de onu niye bu kadar çok seviyorsun ki?
Çünkü ya tutarsa?
Ne tutarsa.
Göl maya tutarsa, yoğurt olursa ben onu hapur şupur şapur şupur yerim.
Tamam tamam baba.
<laughs> Tamam.
O- okurum ben sana.
Ne zaman okuyacaksın?
E tamam, o zaman videomuzu bitirelim.
Tamam bitir hadi.
Ondan sonra gidelim, ben sana masal okuyayım.
Hadi beraber bitirelim, gel bakayım.
Tamam.
Önce sen başla hadi.
E, tamam başlıyorum. Ee, evet, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Ee, başka bir videoda görüş.
Başka videoda görüşürüz.
Ee, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Olmadı.
Ne olmadı?
Bay bay yaparken şöyle yap. Bay bay.
Tamam.
Yap bakayım.
Bay bay.
Aferin, aferin. Öğreneceksin bu işleri.
Oldu mu?
Hadi masal okuyalım.
Hadi.
Hadi okuyalım gel.
Hadi gel. Ee, o- Neyim?
Şey okusana bana. Hansel ile Gretel'deki çikolatalı ev.
Olur.